İnsan, iyi şeylerin peşinde, iyi hikayelerin, iyi insanların, iyi anların peşinde. Kafası biraz karışık ama e, iyi niyete ve sevgiye, güzele hevesli bir insan. Güney'in annesi. E, Manu benim e, çok uzun zaman önce yazdığım bir hikayeydi. E, çok mutsuz olduğum bir zamanda kendimi iyi hissetmek için başladığım bir yazı. E, sonrasında diğer birçok hikaye gibi tamamlanmadan çekmecede uzunca bir süre bekledi. Sonra bir zaman sonra tekrardan elime aldığımda başka bir ruh halindeydim, farklı bir moddaydım. Hikaye de ona paralel değişti, başkalaştı. E, son hali beni ve okuyan herkesi çok etkiledi. Ben onu Uçan Kitap'la buluşturduğumda Uçan Kitap'ta e, çok daha fazla insana dokunmasını istedi. Yolculuğumuz böyle başladı. E, Manu yaşıtlarıyla çok anlaşamayan bir çocuk. E, çünkü onları çoğu zaman anlamıyor. Mesela Manu'ya değişik Manu diyorlar, gülüyorlar. E, Manu'ya göre gülünecek şeyler çok daha başka şeyler. E, Manu'yu Manu yapan şeyler. Sanırım burası hikayenin e, benim için en etkileyici bölümü. Manu Selen'i tanısa severdi. E, daha önemlisi anlardı. Ben Manu'nun doğum gününe gitsem ona kesinlikle bir müzik kutusu alırdım. Ee, ya da en sevdiği müzisyenin, şarkıcının bir konser biletini. Önce umut etmek bence. Çünkü e, umudunuz varsa bir hayaliniz mutlaka olacaktır. En etkilendiğim çocuk kitabı yazarı Su Özdoğu ve Peter Reynolds. Yann Tiersen. Çocukken yanımdan ayırmadığım şey bisiklet ve annem. Hiçbir şey olmasa sabah olur. Umudunuza sarılın.